Bilinçaltımızda yer eden olumsuz inançlar hayatımızı farkında olmadan yönlendirir. Bunu başaramam, değersizim ya da herkes benden daha iyi gibi inançlar bizi kendi potansiyelimize ulaşmaktan alıkoyar. Bu olumsuz düşünceler sürekli olarak zihnimizde döner ve bilinçaltımızda kök salar. Bu da yaşamımızın her alanına yansır. Bilinçaltı, inandığımız her düşünceyi gerçekmiş gibi kabul eder ve ona göre davranışlar sergileriz. Eğer kendimize olan inancımız zayıfsa, başarıdan kaçınır, fırsatları değerlendiremeyiz. Kendisini yetersiz hisseden bir kişi, bilinçaltının etkisiyle sürekli olarak başarısızlıkla karşılaşır. Olumsuz inançlar sadece zihinsel sağlığımızı değil, fiziksel sağlığımızı da etkiler. Sürekli olumsuz düşüncelerle yaşamak, stres, kaygı, depresyon gibi psikolojik sorunlara yol açar ve bu da bağışıklık sistemimizi zayıflatır, vücudumuzu hasta eder. Kendimize ve dünyaya dair oluşturduğumuz inançların hayatımıza nasıl yön verdiğini hiç düşündünüz mü? Bilinçaltındaki olumsuz kalıplar, bizi farkında olmadan nasıl engellediğini anlamak, sağlığımızı ve hayat kalitemizi iyileştirmek için önemli bir adımdır. Bir sonraki videoda çocukluk travmalarının bilinçaltındaki etkilerini ve bu travmaların yetişkinlikteki yaşamımızı nasıl şekillendirdiğini keşfedeceğiz.